Evet değerli canlar, değerli dostlar. Ben Ümit Yücel Aleksebi ve
İlknur Yücel.
benim kıymetli aşkım, eşim, hayat arkadaşım, her şeyim. Ve Atina'dayız. Bugün 30.05.2025 Atina'dayız ve gezmeye devam ediyoruz. Arkamızda görüyorsunuz tarihi bir yer var.
Harika.
Bak arkadaşlar, biz böyle küçük belgeseller yapıyoruz ama biz çekiyoruz. Araştırması size kalmış abi. Böyle her şey bedavaya konma yok öyle.
Hazır yok.
Biz çekeriz, siz araştırırsınız. İnternetten bakarsınız burası neresi neresi, nedir ne değil. Bize de söylersiniz hem de. <laughs> Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar ya? Aşkım, nasıl buldun Atina'yı?
Efendim. Süper.
Uhu!
Tamam. Aşkım. Harika.
Ama bozuğumuz var mı? Evet, evet değerli dostlar, Mickey Mouse'ları gördünüz. Bizimle resim çekildiler. Böyle resim çekiliyorlar. Bakın arkamda görüyorsunuz. İnsanlar değil mi hayatım?
Hem para kazanıyorlar.
Hem para kazanıyorlar, Mickey Mouse giymişler.
Ne güzel.
Hem insanları eğlendiriyorlar.
Çok güzel.
Resim çekildik. Bizden naçizane karınca kararınca 2-3 euro bizde herkes gibi.
Aynen öyle.
Baktık herkes ne kadar veriyorsa biz de onu usule uygun bir şekilde gerekeni yaptık efendim.
Bak.
Öbür nereye gitti öbür?
Bilmiyorum ki nereye gitti o? Birden geldi. Birden belirdi. Nereye gitti? Çıkar mıydı Hasan?
O da böyle bir hapşurdu ki kalbimiz uçacaktı.
Ya o neydi?
Allah iyiliğini versin valla.
Allah'ım. Abi. Ay, ay. Nereye gitti? Ha?
Gel hayatım. Sen de böyle çekiyorum hayatım.
Evet. Aşkım neredesin? Aşkım seni seviyorum. <laughs>
<laughs> Buradayım aşkım.
Kim mi? Ben Ümit Yücel kardeşim ya.
<laughs>
Şaşırdınız mı yoksa ya? Kim bu gözlükle adam diye? Evet, dediğimiz gibi bizden çekmesi, araştırması sizden arkadaşlar. Burası Atina. Atina'da bu gördüğünüz bir böyle tarihi bir kilise galiba. Evet, görüyorsunuz. İçeri girip çıkanlar da var. Röportaj yapıyor. Uhu, Mickey Mouse. Evet, bir kilisenin içine doğru gidelim arkadaşlar. Bakalım bakayım. Neler var bir görelim. Gel aşkım. Hayatım geliyor musun? Ondalık da yeri. <laughs>
Çekelim hayatım.
Uhu.
Kendimi çekerdim sen gel. Gel çekelim. Sana bir şey tekrar streçimi alacağım çünkü yani çat çut çat çut rahatsız oluyorum. Aşkım.
Çektin mi?
Çektim. Onu çektim ya.
Uhu, harikasın. Gel.
Çektim ya.
Alıyorum. Ben de seni videoya çekiyorum.
Ben aşkım. Seni.
Evet, önemli değil. Aşkım bugün soruyor ama haçım bugün yok üstünde diyor. Aşkım haçımı <laughs> bugün haçımı <laughs> otelde unuttum efendim ya.
Böyle oturma yerler var değerli dostlar. İnsanlar oturup dua ediyor. Aşkımla dua ediyor oturdu. Değil mi aşkım? Dua ediyorsun. Biz her dinde dua ederiz efendim. Biz bütün insanları seviyoruz, saygı duyuyoruz her şeye.
Saygı duymak lazım tabii.
Sizlere de saygı duyun lütfen.
Araştırmak gerekiyor. Yargılı olmayalım lütfen.
Evet, mumla yanıyor arkamızda görüyorsunuz değerli dostlar.
Herkes niyetini dilemiş.
Evet. Tabii sokak müziği yapanlar da var efendim, sokak müziği. Görüyorsunuz, buyurun. Evet değerli canlar, her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Yalnız mı veda edeceğimizi düşündünüz? Yalnız veda etmiyor, aşkımla beraber veda ediyoruz. Sizleri seviyoruz değerli canlar. Bizi yürekten sevenleri biz de yürekten seviyoruz. Ama bizi dümenden sevenleri biz sevmiyoruz.
Hayır.
Lütfen bizi izlemeye devam edin diyoruz. Yunanistan Atina'dan kucaklar dolusu selamlar herkese, bizi seven dostlara, dostlara. Hoşça kalın, dostça kalın. Yüzünüzden gülücü, kalbinizden sevgi, vücudunuzdan sıhhat, cebinizden de dolarcıklar, eurocuklar ve eksik olmasın diyoruz.
Sterlincikler eksik olmasın diyoruz.
Haydi bakalım aşkım. <laughs>